Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kafa topu birinci bölüm oynuyoruz arkadaşlar. Kafa topu serisine başladım arkadaşlar. Evet, şimdi ee, başlayacağız. İlk olarak arkadaşlar ben oynayacağım şöyle. Gördüğünüz gibi biz ee, şey yenilendi arkadaşlar. Herkes sıfır puan oldu. İkinci olduk arkadaşlar. Bunu oynayacağım. Hem ee, hemen yükselebilirim arkadaşlar. Çünkü ee, şu an yani yükselsem direkt üç puan olacağım için yani herhalde üç puan olacağız değil mi? Bir kere yendiğimizde karşım burada bu arada arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar evet, neden gözünü kapatıyor dersiniz arkadaşlar.
Ve dedim babasını.
Bu gözü e, görmüyor arkadaşlar. Bu gözü yani bu göz bu görmüyor arkadaşlar.
O da da o da.
Bunu kapatıyor ki bu daha sık olsun arkadaşlar. Soranlar olmuş bence arkadaşlar. Evet, bir sıfır yaptık direkt arkadaşlar adamı. Aa, şeyin tuşlarımızı değiştirdi ama biz yemeyiz.
Artıklar dedi.
Bu arada daha fazla kafa topu istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve yorumları da yazabilirsiniz.
Abi ben oynayabilir miyim sonra?
Tamam, diğerini kardeşim olacak. Aa, yanlışlıkla şey yaptım. Hayır. İşte bu. Hadi. Vur lan. Sekti top. Kafa.
Utanıyor.
Evet, şey yaptım. Adam görünmez oldu. Ya gol attı ama yalnız sayarsın. Ve iki iki. Adam bir tane süper gücü varmış. Ben kullanmayacağım arkadaşlar. Sonra bitiyor zaten. Bir tanesini de kullandı direkt arkadaşlar. Ha yok, iki tane varmış. Çünkü bir tanesi şey görünmez oldu lan, gitmiyor. Gitmiyor. He şey geldi ya. Gitmedi arkadaşlar, bir an. Gol yedim. Son anda. İşte bu. dört üç. Gel. Evet. Yes. beş üç.
Dedi.
Bu arada arkadaşlar maçları atlayayım mı?
Dedi.
Yoksa size de göstereyim mi? Bunları da yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Karakterimi de gidelim ben de.
Ee, bunları yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yazarsanız tabii yorumlar açık olursa arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı okuyorum. Ama az yorum geliyor arkadaşlar. Yani bu aralar hiç yorumlar gelmiyor resmen.
Abi.
Yani atın arkadaşlar. Yorumları açacağım ben. Siz merak etmeyin.
Abi.
Ha.
He, karakterlerimi de gösteririm ben de.
Tamam. Evet.
Çok da karakterlerim var.
Şöyle.
Altı seviye yaptık lan. Ben altı seviyeyle oynadım. Yeni karakterler.
Bitti arkadaşlar. Şimdi karakterlerimizi göstereceğiz.
Ama ilk puanımı kat.
Ve gördüğünüz gibi yedinci olduk direkt.
O yedi.
Bir daha oynarsak arkadaşlar şu an dördüncü oluruz.
Ben de
Gördüğünüz gibi hemen oynayacağız ki arkadaşlar birinci olabilelim.
o ben de beşinci.
Evet, reklam çıktı. Reklam yapıyoruz burada.
Arkadaşlar ben de beşinciyim şu anda kafa topuda.
Dur. Şunu hemen kapatıyorum arkadaşlar, hangi oyun olduğunu zaten anlamışsınızdır siz. Allah gösterdi. Neyse, sansür de koymayalım artık.
Şimdi karakterler.
Evet.
Bir de arkadaşlar.
O iki puanla alıyorum arkadaşlar. Reklam izlersek iki puan alıyoruz. Ben o reklamı geçeceğim tabii. Evet arkadaşlar, reklamı izledik ve gördüğünüz gibi altı puan verdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, bekleme. Fırça diyelim. Şöyle yapalım. Siyah diyelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ay. Ha. Gördüğünüz gibi altı puan oldu arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar.
Çok iyi. Şimdi ödülümüzü alacağız. Bekle. Ee, lan ödülümüzü aldık mı? Almadık. Lan bize he bunu oynamadım. Doğru, ben kariyer oynadığım için arkadaşlar alışmışım.
Hep böyle karakterler karakterler.
Çok özür dilerim. Tam karakterle gösteririz. Hı.
Şimdi ben ben atayım mı?
Ödüllerde bir şey var. Ve kardeşim açıyor arkadaşlar.
İki tane.
İki tane, bir tanesini de ben açarım. Kostüm paketi bu e, kardeşimin hesabında var ve bunu açtı kardeşim arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi ben açıyorum.
Şimdi, şimdi aynı arkadaşlar.
Üç hesabımız var arkadaşlar. Bir tane kardeşimin hesabı var kendine ait. Yo, bunu da çıkarttım. Kendine ait hesabı var arkadaşlar. Bir de kuzenimin hesabı var. Kuzenimin hesabı e, ikimize ait. Çift oynuyoruz beraber. O az oynuyormuş. Böyle Kadir diye bir tane, bekle Ömer, açıklama yapayım.
Dur dur ben de bir şey döneyim.
Kadir diye bir tane kuzenim vardı biliyorsunuz arkadaşlar. İşte o nadirmiş be. İşte onun şeyiydi arkadaşlar. Ne hesabıydı. Gördüğünüz gibi karakterlerimizde bu var.
Reklam yapalım ya.
Onu göster ve bu var, bu var ve bu var. İkisi tanesi altı seviye arkadaşlar. Ee, on, o hiç oynamıyormuş. Ee, Kadir diye e, kuzenim vardı biliyorsunuz, hapishaneden kaçış ve e, kuzenime çekmecesini e, şey yapıyorum videosunda, bakıyorum ne var diye videosunda arkadaşlar.
Ha, bir daha paket vardı.
E, sonrasında da evet kardeşim açıyor.
Ben
Sonrasında da arkadaşlar o az oynadığı için dediğim gibi e, bize verdi hesabı. Birlikte çift oynayalım dedi ve Ömer bunu açtı.
oldu.
Helal olsun Ömer. Ömer iki şey açtı. Ben bir şey açtım arkadaşlar. Evet. Bakalım. O karakter. Aa, o e, şey zarif golcüydü. Evet, zarif golcü. Biz şunları satıyoruz arkadaşlar. Biz yeteneği sabitledik.
Beni.
Evet. Sa Bunu kal satamıyoruz zaten.
Bunu takmam.
Kaldırıyoruz. Kullan şu an kullanılmadı arkadaşlar bu. altı seviye olunca o kullanılıyor. Ama biz satıyoruz arkadaşlar bayağı hepsini. Zarif golcü çıktı gördüğünüz gibi. Şu an arkadaşlar o on seviye ve üstünde ilk karakterimiz oldu.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ee, şöyle.
Arkadaşlar bir de ben kafa topu da beşinciyim şu anda.
Evet, kardeşimin hesabında kardeşim beşinci, belki arkadaşlarda vardır o. Sen Facebook hesabı. Ha evet arkadaşlar, bizim hesabımız bu. Gördüğünüz gibi. Evet, Kadir gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlar falan var. Şu karakter çok iyi, efsanevi arkadaşlar. Bunlar var süper güç olarak da. Ee, bunlar maç yapabiliriz e, isterseniz. Ee, mesela şey yapabiliriz arkadaşlar. Ee, kardeşim buradan oynar. Ya da ben bu hesapta oynarım. Kardeşim buradan oynar. Beraber şey yaparız.
Aa, benim biz bu hesabı değil mi karakterler? Bu da kendi hesabında bu. Çok iyi. Hem karakterleri de
Ben Facebook'la bağlandığım için arkadaşlar, benim üç tane falan Facebook hesabım olduğu için hepsinin şifresini unuttuğum için ama şu an bir tane kullanıyorum. Zaten şu an az, yani yüklü, sadece oyunlar için kullanıyorum. Ee, orada arkadaşlar e, şu benim hesabıma aktardık. Ben onun şifresini unuttum. Diğer direkt otomatik olarak bağlandık. O yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yani benim diğer hesabım bak Emir Özsoy, Emir Özsoy arkadaşlar. İkisi de Emir Özsoy'un şeyinde.
Bir de belli bir abi. Bak ben sonu aldım. Ee, nerede market nerede? Şöyle tıkla. Ben bunu almayı aldım. Hep hep ona harcadım.
Evet. Bunları mı aldın sen?
Evet, iki elmas kaldı bende.
Evet, kardeşim ve ben de arkadaşlar bayağı elmas var. İkimiz de biriktiriyoruz.
Yok, bende iki tane var.
Harcadın mı hepsini?
Evet.
Ne, neye harcadın?
<laughs> Yeni devam.
Evet, şimdi arkadaşlar kardeşim oynayacak. Ee, hatta şu puandan oynayalım arkadaşlar ki puanımız birinci olalım. Birinci de devam edelim arkadaşlar. Evet, kardeşim de arkadaşlar şu an telefon. Bakalım kardeşimin ne gelecek? yedi ve on yedi seviye arasında ve on.
On. Evet.
Evet, çok iyi geldi.
Şimdi ben onu.
Kramponu farklı herhalde, bayağıdır oynuyor. O yüzden eski şeyini almış. İlk belki almış.
Ya ben burada oynayamam ki.
Ver o zaman istersen.
Yok. Oynamayayım da tutar çok dedik.
Şurayı kapama. Kamerayı kapama.
O zaman da yapamıyorum abi ben.
Ya o zaman da arkadaşlar bizi göremiyor.
Bak o zaman da oynayamıyorum işte.
Ver ben oynayayım.
İşte olur. O zıpla yapıyor yan bana. Orada bak orada bak bak.
Ömer oynayayım aynı işte ya. Evet, bu adamı yeneceğiz arkadaşlar. Şimdi Ömer gitti arkadaşlar. Tuşlarını değiştirdim adamı. Gol.
Evet, gol arkadaşlar. Sonra da tuttum. Dondur topu. Evet. Gol. üç iki arkadaşlar. Ömer bana orada verseydi arkadaşlar şu an üç ikiydi. Evet. Bu arada Allah, bir sürü top oldu. Hangisi gerçek top? Adam bize doğru vurur. Aa, yes. Hayır. Şimdi Allah, görünmez topu yapacaktım, yapamadım. Bu arada arkadaşlar bizim yani ne öğren de gel lan. Kendi kalene at öğren de geldi o ya. Deliye bak. Hayır. Oh, son anda değdim arkadaşlar. Sen öğren de gel oğlum. Gel bakalım. Hoba. Şu an iyi ki de gücümü kullanmamışım. Şu an gücümü kullanacağım diyecektim arkadaşlar. Alevli top. Hayır ya. Biz de güç kullanırız o zaman. Lan adam yaptı ya. Üf, yendi adam bizi. Ya öğren de gel deyip durma lan. Lan gol. Ya gol ya. Son saniye. Son saniye. Allah, yine reklam oldu. Neyse. Son saniye eksi iki puan yedik arkadaşlar ya. Son saniye tam attım şey oldu. Evet. Kazanamadık bu maçı ve şey geldi arkadaşlar, karakteri değiştir dedik. Bu arada arkadaşlar biz de evdeyiz ve sen de evde kal, sağlıklı kal arkadaşlar. Sağlıklı kalan. Ee, ve ben de bunu alacağım. Ee, herhalde bakalım. Evet. Ve ben bu altı seviyeliği alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son maçımız olsun ve videoyu bitirelim. Hemen oynayalım. Puan oyuncum arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar like az oluyor. Ya neden video göndermiyorsun diyorsun. Hem de fazla. Bakın arkadaşlar. Baktım. Mesela şu an yirmi yedi yirmi sekiz kişi ne izlemiş? Benim e, kuzenimin şeyini yapıyorum videosunu arkadaşlar. Çekmecesine bakıyorum videosunu. Ama abonelerimiz yirmi sekiz kişi. Yani nasıl? Ay, yirmi bir kişi. Nasıl bir şey? yedi kişi bana abone değil ama izliyor. Ya abone olmadığın sürece niye izliyorsun? Madem videomu beğeniyorsun. üç kişi de beğenmiş. Allah, yirmi bir kişi abone. Ama üç kişi beğeniyor. İzleyenler yirmi sekiz kişi mi ne? Siz bakın, baktığınızda kaç olur bilmiyorum. Hmm, yirmi sekiz kişi mi ne ama mesela İstanbul videosu da öyle arkadaşlar. İstanbul videosu iki like mi ne almış arkadaşlar? Onu da ben mi attım bilmiyorum. Kim attı? Ben atmadım ama. Ben de atılmamış gösteriyor. Orada yüz doksan üç kişi ne izlemiş arkadaşlar? yirmi bir şeyi var. Abone var. Düşünün yani. Geriye kalan yüz yetmiş kişi. Hadi yüz doksan desek yüz yetmiş kişi nerede? Allah.
yüz yetmiş kişi o videoyu iz- abone olmayan kişi izliyor. yüz yetmiş abone olmayan kişi. Lan biriniz mi bile abone olmaz ya? Anlamadım ki arkadaşlar ya. Allah Allah. Neyse. Ama inşallah abone olursunuz arkadaşlar. Ben elimden gelenin daha fazlasını yapmaya çalışıyorum sizin için. Ee, bu gidişle olursa arkadaşlar hiç video atmam yani. Allah Allah. Gidiyorsunuz ya, tamam. Ona da bir şey demiyorum. Hadi on altı kişi izliyor en az. Bak on altı kişi izliyor en az. Ya da sekiz kişi izliyor en az videolarımı. Eski o da yani eski videolar. En son yeni tam biraz konuşma yapıyorum.
Bir de kadar
En son e, yedi kişi falan izledi diyelim ya da on iki kişi izledi diyelim en az arkadaşlar. Ama like üç. Allah Allah, ben böyle bir şey görmedim ya.
Ve ve artık dördüncüyüz.
<laughs> Bu da hala şey bizim. Bakın arkadaşlar, like atın. Ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum ya. Abone de olun. Neyse, bu video burada bitsin arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla istiyorsanız unutmayın. Yorumlar açık olursa açık bırakırım arkadaşlar. Yani eğer YouTube kapatırsa bilmiyorum. Ee, açık olursa yorum yazmayı unutmayın. İstediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi kendinize bakın. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.